Benimki para meselesi değil canım. Ben adamlar arasında ne yapacağımı şaşırdım.
Dert etme şekerim, fazla mal göz çıkarmaz. Hem sana az bile gelir.
Ay bırak şu kinayeyi Şerbet Allah aşkına be. Seninle de konuşamazsam kimle konuşacağım ben ya?
Tamam tamam. Söyle bakalım, hiç olmazsa kendi derdimi unuturum.
Kızım, Altemur Bodos sağ. Öldürdüğümü sandığım adam. Katil matil değilim yani.
Kötü habere bak.
Anlatıyorum. Burada bana kol kanat gerecek kimse yok diye ben de onu aradım. Ya hiç olmazsa beni seven güçlü zengin mengin bir adam işte.
Hasan?
Ay dur bir dakika, Hasan yok piyasada.
Ha.
Neyse bu hemen geldi filan. Kesin boşanacağım dedi, evleneceğim seninle dedi. Kızım o arada pat diye çıka gelmez mi?
Kim?
Hasan.
Aa, yapma ya.
Silah çekti bana.
Aa!
Şşt. Yani tetiği çekti çekecek. Ödüm koptu vallahi. Daha sonra Allah'tan attı silahı bir kenara.
Aman aman.
Ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Ben sensiz yapamam deyip sarıldı. Altemur Bodos'u ne yapacağım ben şimdi? Sırf ona yakalanmamak için apar topar otelden kaçtım Hasan'la. Ama adam kesin peşimdedir, bulur beni.
Sen de aramasaydın gelir gelmez. Yani iki gün erkeksiz yapamıyorsun ha.
Aşk olsun, ne ilgisi var canım? Ama işte güvensizlik içimde yer etmiş bir kere. Nedense tek başıma kalmaktan da korkuyorum Şerbet. Beni koruyacak birine ihtiyacım var.
İşte bak bir dedi, şimdi iki tane oldu.
Ha, bir şey daha söyleyeceğim. Benim bu Hasan'dan da ödüm kopuyor ha. Kızım itiraf etti. Tülin'i o öldürmüş.
Hadi ya.
Çok sarhoş muymuş neymiş pek bir şey hatırlamıyor ama... Cinnet mi geçirmiş ne?
Ama Zinnur yani böyle de olmaz ki. Bir karar ver artık. Yani ya Altemur Bodos ya Hasan.
Aslında hiçbiri.
Nasıl yani?
Benim gönlüm İsmail'e kaydı.
Hasta mısın kızım sen?
Vallahi ciddi söylüyorum. Ama onda da metelik yok işte.
Hah, hiç sana göre değil yani, unut gitsin.
Aa.
Ee, bitmedi mi hala dedikodunuz?
Oo, bizde laf biter mi?
Hadi gidelim. Bayanların hesabını getirir misiniz lütfen?
Tabii efendim.